İşimiz gücümüz Başakşehir ve mutluluğun şehri mottosuyla İlklerin Belediyesi olarak nitelendirilen Başakşehir Belediye Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu Beyefendi'nin sizlere hitabıyla programımıza devam ediyoruz. Kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Lütfen buyursunlar.
Sayın Valim, Sayın Adıyaman Belediye Başkanımız, İl Başkanımız, kıymetli Gerger Belediye Başkanımız, kıymetli Başakşehir İlçe Başkanımız, Federasyon Başkanımız ve Adıyaman'ın Gerger ilçesinin güzel insanları, mutluluğun şehri Başakşehir'den selam getirdim. Hoş geldim, sefa buldum, hoş buldum inşallah. Ben sizin aynı zamanda bir hemşerinizim. Ben de Malatyalıyım. Biliyorsunuz Malatya, Adıyaman, et ve tırnak. Bunlar kardeş. O yüzden bu hemşeriyi, hemşericiliği daim kılmak adına da bugün bir eserin inşallah birazdan temelini açacağız ama bu eserle birlikte özellikle buradaki tüm Gergerli kardeşlerime de bir iş düşüyor. Büyüklerimize bir iş düşüyor. Gerger'in bundan sonraki heyecanını inşallah bu eserle birlikte katlanarak büyüyeceğine ben eminim. Lütfen gerek burada yaşayan, gerek İstanbul'da yaşayan, gerek başka şehirlerde yaşayan Gergerli, Adıyamanlı hemşehrilerimizi memleketlerinde yatırım yapmaya ve onları buralara destek olmaya davet ediyorum. Fakat şöyle de bir şey ekliyorum. Sizin İstanbul'da bir adresiniz var. Orası da mutluluğun şehri. İstanbul'u tercih ediyorsanız da mutlaka Başakşehir'e bekliyoruz. Çünkü biz sizinle güçlü oluruz. Biz sizinle mutlu oluruz. Çünkü biz hemşehrilerimizi çok seviyoruz. Ben buradan özellikle de sizlere bunu hatırlatmak istedim. Bir kapınız da orada. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dün Pötürge'deydik. Orada da bir mescidimizin açılışını yaptık. Rabbime sonsuz şükürler olsun. En büyük şükrümüz Rabbim bizi onun kulu olarak dünyaya göndermiş ve Rabbim bizi imanlı insanlar kılmış. Peygamber Efendimizin yolunda, Kur'an'ın yolunda eylemiş bizleri. Ne güzel. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Rabbime sonsuz şükürler olsun. altı yüz yıl dünyaya hükmetmiş bir milletin torunuyuz biz. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Aynı zamanda bugün dünyaya beşten büyüktür diyebilen mazlum coğrafyanın hamisi ve lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın da yol arkadaşıyız biz. Rabbime sonsuz şükürler olsun.
Bu şükürlerimizle birlikte en büyük şükrümüz de siz değerli komşularımız, büyüklerimiz, özellikle en büyük şükrümüz de bu. Ben tekrar bugünle ilgili katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başkanımızı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağınızı ben biliyorum. İnşallah Gerger o kabuğundan çıkacak ve gerçekten o istenilen, hayal edilen ölçülere de ulaşacak. Biz de elimizden geleni yapacağız. Tekrar hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Başakşehir Belediye Başkanımız, kıymetli ilçe başkanımız Gerger, bu hayır hasenat içinde çok öncüler. Ben onlara da saygımı, hürmetimi sunuyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Eğer bu işler böyle güzel yürüyorsa onların el atmalarıyla oluyor. Ama bütün bunların hepsinin de fevkinde Rabbim demin reisimizin de hatırlattığı, belediye başkanımızın dediği, biz bir huzur ortamını hep birlikte oluşturabilmişiz. Üzerimizde çok ciddi planlar var, projeler var. Bu projelerin hepsini yırtıp Türkiye yüzyılını başlatan ve onunla birlikte de bu Türkiye yüzyılında hemen ertesi günde de Allah'a hamdolsun bir TOGG arabasıyla böyle dünyanın lideri olma özelliğini, mutluluğunu hepimize yaşatan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları olmak hepimiz açısından ayrı bir güzellik, ayrı bir nimet. Ben özellikle de bu Türkiye modunu inşallah daha ileri
Başkanlarım, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli üyeleri, kıymetli Gergerli hemşehrilerim, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlayarak sözlerime başlıyorum. Evet, Gerger. Gerger deyince bizim önemli bir uç noktamız aklımıza geliyor. Gerger bizim en ücradaki ama kalbimizin en yakınındaki ilçemiz. O yüzden bugün aramızda bulunan Başakşehir Belediye Başkanı ve ekibine Gerger'e yaptığı katkılardan dolayı ben teşekkür ederek söze başlıyorum ve kendilerine hoş geldiniz diyorum. Allah hizmet edenden razı olsun. Taşın altına elini koyandan razı olsun. Hayır yolunda devam edenden, hayırda ısrar edenden de razı olsun. Çünkü dünya gelip geçici.
Bizler faniyiz. Bizim arkamızda bunlar kalacak. Bunlar kalacak. Diyecekler ki burayı Gerger Belediye Başkanı şunun zamanında Başakşehir Belediyesi'nin katkılarıyla inşa edildi. Şunlar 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 da Allah razı olsun destek oldu. Biz bunları bırakabilirsek arkamızda, güzel bir isim bırakabilirsek ne mutlu bize. Evet, biz ne diyoruz? Gerger bizim ayrıcalık yaptığımız, pozitif ayrımcılık yaptığımız bir ilçemiz. Ben ilk ziyaretlerimden birini Gerger'e, ilk, belki de ilk e, ziyaretimi Gerger'e, ilçe ziyaretimi Gerger'e gerçekleştirmiştim. Ve e, Şahin Tepesi'nden kaleye doğru baktığımda İsviçre'ye benziyor burası, o kadar güzel demiştim. Gerçekten o kadar güzel bir şehriniz, o kadar güzel bir kasabamız var. Bunun daha iyi nasıl tanıtılırız, tanıtırız, onun çalışmasını yapmalıyız arkadaşlar bundan sonra. Çünkü devlet yatırımları geliyor. Bakın her tarafınız kazıldı. Şu anda altyapı çalışmaları devam ediyor. Yol, inşaat şantiyesi kuruldu, müteahhit çalışmaya başladı, yolunuz bitiyor. Aşağıda tekstil kent birkaç yüz kişi çalışacak, kuruluyor. Burada bu takım sosyal tesisler var. Yukarıda hükümet konağı ve belediye binamız inşallah gelecek yıl içinde temeli atılacak. Aşağıda büyük bir gençlik merkezi yapıyoruz. Devam edecek. İnşallah onun da temeli bir iki ay içinde atılacak. Yani Gerger hak ettiği bütün hizmetlere kavuşuyor inşallah. Bundan sonra da bu tür hizmetlerin devamı gelecek ama sizler de Başakşehir Belediye Başkanımızın çok doğru ifade ettiği gibi sizler de bir elin nesi var, iki elin sesi var anlayışıyla birlikte Gerger'i nasıl daha ileri noktalara götürürüz, onun gayreti içinde olacaksınız. Çünkü biz iri, bir olursak iri oluruz, iri, iri olursak diri oluruz. Ayrılırsak, fırkalara bölürsek, bölünürsek bizi yutarlar. Biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Ondan sonra düşmanımızın karşısına çıkacağız. Dostlarımız, dostlarımızı da övündüreceğiz inşallah. Bundan sonraki yapacağımız işlerden bir tanesi de Gerger Kanyonu'nu turizme açmaktır arkadaşlar. Hedeflerimizden bir tanesi de odur. Dünyada eşi benzeri az, ender noktalardan bir tanesi. yirmi beş kilometre civarında bir kanyon. Belki e, benzerlerine Amerika'da Grand Canyon'da görebileceğiniz kadar güzel bir e, doğa harikası var orada. Onun da çalışmalarına başlatacağız. İnşallah en kısa sürede Türk turizmine ve dünya turizmine onu da karşı, e, kazandırırız. Ben bu e, Günde, güzel günde aranızda olmaktan dolayı çok e, memnuniyet duyuyorum. Başkanımızın dediği gibi, Hüseyin Başkanımızın dediği gibi kendisinin bu e, işi başlatmada büyük emeği vardır. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum huzurunuzda. Belediye Başkanımızın öyle. Diğer e, burayı gerek e, hibe ederek, gerek de gerekse de çok ucuz fiyatla bizlere satarak e, bu işi başlatan bütün ailelere de ben buradan minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Ve ilk kazmanın vurulmasında emeği geçen Başakşehir Belediye Başkanımızı ve ekibini kutluyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bu tür hizmetlerin devamını diliyorum. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Ben hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Rahmin. Sana ibadet ve kulluk yapılması maksadıyla temeli atılmakta olan caminin ve acılarımızı, hüzünlerimizi, mutluluklarımızı paylaşacağımız taziyemizin temel atma sebebiyle bir araya geldik. Bu bir araya gelişimizi hayırlara vesile eyle. Burada bir araya geldiğimiz gibi nice hayırlı, sağlıklı, afiyetli günlerde huzurla bir araya toplanmamızı vesile eyle. Ya Erhamer Rahimin, burada toplanmamıza vesile olan hayır sahiplerinin ve bütün protokolümüzün, cemaatimizin, her bireylerimizin dünya ve ahiretle alakalı sıkıntılarımızı izale eyle. Korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle. Bu yemeğin, bu ikramın burada hazırlanmasına vesile olanlardan ve ikramdan hissedar olanlardan geçmişlerimizin, hayır sahiplerinin geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Uzmanımız Sayın Ramazan Taş hocamızın Kur'an-ı Kerim tilavetini dinliyoruz.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sağ olun. Efendim hocamıza dönüşümün öncüsü olmuş kıymetli Gerger Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aksoy Beyefendi sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Başakşehir Belediye Başkanım, Başakşehir İlçe Başkanım, İl Başkanım, Adıyaman Belediye Başkanım, Adifet e, Başkanım, e, hepiniz cami ve taziye evimizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Göreve geldiğimiz ilk günden bugüne kadar yoğun bir hizmet atağı, atağıyla hizmetlerimizi yapıyoruz. Altyapısından üst yapısına, sosyal alan çalışmalarından ekonomik kalkınma alanına kadar birçok alanda çalışmalar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Ee, yüz yıllık çalışmalarımızı bir döneme sığdırma çabası içerisinde bütün hizmetlerimize devam ediyoruz. Bu alan, e, bu anlamda ilçemize bu iki eseri daha kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu eserlerin yapımında büyük katkıları olan Sayın Valimize, önceki dönem Kaymakamımız Emin Kaymak Bey'e, Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanı Hüseyin, Hüseyin Sevinçtekin'e ve hayırsever iş adamlarımıza tüm Gergerler adına teşekkürler ediyorum. E, memleketimiz adına yaptığımız bütün hizmetlerimizi e, hükümetimiz ve devletimiz olarak yapıyoruz. Bütün temel ve sosyal alanda, gerekirse sanayi anlamda. E, bu tür aktiviteleri de e, siz değerli büyüklerimizin sayesinde, iş adamlarımızın destekleriyle memleketimizin layık olduğu en güzel e, haline getirmek için e, hepimiz beraber inşallah çabalayıp belli bir seviyeye getireceğiz. Memleketime bu güzel hizmetleri sağladığınız adına Gerger Belediye Başkanı olarak hepinize saygılarımı sunar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Efendim Gerger Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böylesi güzel işlere imza attıkları için. Efendim şimdi de sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın Hüseyin Sevinçtekin Bey'i huzurlarınıza arz ediyorum.
Çok kıymetli saygıdeğer valimiz, Adıyaman Belediye Başkanımız, AK Parti Adıyaman İl Başkanımız, İstanbul'a, İstanbul Başakşehir'den buraya teşrif buyuran Başakşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda ilçe başkanımız, başkan yardımcılarımız, kıymetli hazirun, değerli hemşehrilerim, ben de sizleri saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyor. İnşallah temelini atacağımız bu eserlerin hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sayın Valim, kıymetli hemşehrilerimiz, elbette Gerger ilçe olduğundan bugüne burada görev yapan belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, diğer mülki amirlerimiz, valilerimiz, elbette herkes elinden geleni yapmıştır. Mutlaka taş üstüne taş koymak için hizmetler yapmıştır. Dolayısıyla buradan geçmişte görev yapan bütün yetkililerimize buradan teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerine